Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda iki araçtan bir araç yapacağız. İkisini de ben bit pazarından aldım. Sanırım ikisi toplam 10 liraya gelmiş olabilir. Tam fiyat hakkında bir bilgim yok. Şimdi tabii ilk önce ben bunu aylar önce almıştım. Bunu da geçtiğimiz aylarda aldım. Yani bir ay belki oldu olmadı. Bunun eksiği çok, bir kere cam şeyi yok. İkisinde de olmayan bazı parçalar var. Mesela ikisinde de kokpit yok, ikisinde de kaput yok. Bunda mesela lastiklerden sadece iki tane vardı. Bunun tam takım var. Ondan iki tane alıp buna takacağım. Mesela bunun bir de şu arka mekanizması kırık sanırım. Yere koyunca çöküyor. Onu tamir edeceğiz. Kaput yapacağız. Kokpit yapacağız. Şuradaki ufak şey kırık. Çerçevenin şurada ufak bir kırığı var. Tabii bit pazarı olunca özen sıfır oluyor. Ön cam yapacağız. Restorasyon bitecek. Bunun boyası daha iyi. Hatta hani hatasıza yakın gibi bir şey. Bu fazlalık. Bunu da atıyoruz. Diğer arabadan çıkma. Bu arabanın tamponu sağlam. Arka tamponu. Diğerine takacağız. Evet, bu gövdeyle şu anlık işimiz bitti. Başka da bunun kaportada bir eksiği yok. Şimdi bunun iki lastiğini sökeceğiz. Tamam, lastik işimiz çözüldü. Tamam, alt tarafımız tamam. Bu da fazlalık parça. Şimdi kaportada şunu sökeceğiz hemen. Tamam, arka tamponumuzu da taktık. Şimdi şuradaki kırığı mümkün olduğunca en az belli olacak şekilde tamir etmem lazım. Evet, ufak bir şey kayması var ama sonucunda bit pazarından aldık. Tamir ettiğimizde orijinali gibi olmayacaktır. Evet, şu an orası kuruyabilir. Orayla işimiz kalmadı. Şimdi iki tane parça kaldı yapılması gereken. Biri kaput, bir de iç kokpit. Kaputu yine her zamanki malzememizden yapacağız. Kokpiti de yine aynı şekilde yapacağım.
1 hour later. 2 hours later. 3 hours later.
Can you move it along? I'm all out of time cards.
Evet arkadaşlar, aracımızın iç kokpitinin kaba taslağı bitti. Gayet de hoş oldu. Tabi takması biraz sıkıntılı bir parça ama takınca da kapılar da aktif şekilde çalışıyor. Şimdi direksiyon olarak elimde 1.32 Toyota Land Cruiser vardı. Onun direksiyonu Porsche'un direksiyonuna da çok benziyordu. Bunu alıp bunu takacağım. İşte kalan detayları da yaptıktan sonra boyamaya geçeceğim. Evet arkadaşlar, aracımızın kokpitini ve koltuklarını aynı renk olması için ikisini de siyah boya ile boyadım. Detay vermek isterdim fakat o kadar ince ne fırçam var ne de yeteneğim var. Çok da riske etmek istemedim. Bu haliyle de aslında görsel olarak yeterli bir şey sunuyor. Şimdi aracımıza cam yapacaktım fakat cam için asetat bulamadım. Elimdeki parça da kalın biraz. Ama yine bunu deneyeceğim. Şimdi sırada kaput yapmak var. Yine her zamanki malzememiz olan dekotayı kullanacağım. Burada dekotamız. Önce kaputun yuvasının şablonunu çıkartacağım. Ondan sonra şurada sanırım bir menteşe sistemi var bunun. Bu menteşe sistemine uygun da bir ayar yapacağım buraya. Kaputumuz beyaz olacak ama belki kaputu da siyaha boyarım. En azından biraz sportif görünür diye düşünüyorum. Evet, kaputu yapmaya başlayabiliriz o zaman. Evet, şu an gördüğünüz gibi bir tık daha iyi oturuyor. Ben bunları gene düzenleyip geleceğim.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, Ferrari aracımızın iç kokpiti boyandı. Yaptığımız göğüsü boyadık. Kaput yaptım. Kaputu boyadım fakat su zımparam kalmamış. O yüzden üstü biraz kötü bir yüzey kalitesine sahip oldu. İstediğim kadar düzleyemedim. Şimdi kaput tam oturuyor. Ondan yana bir sıkıntımız yok. Görsellik de gayet tatminkar. Hani sıfırdan iyi, birden kötü diyelim. Araca cam yapmayacağım. Gerek duymadım. İnternette camsız olarak satışa sunulduğunda gördüm bazı sitelerde. Şimdi menteşe sistemini yapıp tamiratını sonlandıracağız. Sonra vitrinde yerini alacak. Onun için çubuk sistemlerde kullanılan çubuklardan parça kestim. Sistemini göstereyim. Tam şu araya girebiliyor. Yani rahatça giriyor. Bu parçaya şöyle ince aradan bir menteşe yapacağız. Evet, biraz kuruduktan sonra denemesini yapacağım. Evet, menteşemizin şu kısmı dondu. Buraya giriyor. Hareket kapasitesi de bir nebze var. Zaten çok bir şeye de gerek yok. Kaputu kaldırsa yeter. Evet arkadaşlar, menteşeyi yaptık. Biraz problemli bir menteşe oldu. Hesaplayamadığım bir sürtme olayı var. Ondan dolayı tam istediğim kadar açılmıyor. Ama en azından aktif bir parça oldu. Yani en azından nasıl yapılacağını göstermiş oldum. Şu şekilde menteşe. Burayı ben biraz daha sağlamlaştıracağım video dışında. Bunu şimdi montajlayıp sergiye hazır halde şu an araba. Hemen montajına geçelim. Evet, aracımızın eksiklerini büyük oranda giderdik. Tabi hala kusurlu yeri var. Mesela kaput menteşesini çok uzun bıraktım. Kaput menteşe kısmını çok uzun bıraktığım için şu an alt tabloya sürtüyor. Açılıp kapanamıyor. Ön konsolu yapıştırmadım. Veya herhangi bir takma yeri gibi bir şey yapmadım. Ama gayet güzel de bir sonuç elde ettiğimizi düşünüyorum. Metal direği yapıştırdık bu kısmı. Başka da bir şey yapmadık.
Araçtan bir tane daha elimde olduğu için bunların bu çıkan parçalarını yedek parça niyetine kullanacağım. Belki lazım olur. Veya hani başka birine lazım olabilir belki. Şu an aracımız en azından vitrinlik durabilir. Tekrar hatırlatmasını yapayım. Bu video büyük ihtimalle 1 Nisan'da yüklenmiş olur. Araç çekilişimize ve basım jant çekilişimize katılmayan varsa aşağıdaki videodaki linkte nasıl katılacağınıza dair anlatıyorum. Yapmanız gerekenler basit. Aksoy Garaj Instagram hesabını takip etmek, ilgili gönderiye 2 kişi etiketlemek, en az 2 kişi. Ne kadar çok yorum o kadar şansınız artacak. Fakat 2'den az etiketleme sayısında sayılmayacak yorumlarınız. Ve bu iki Hot Wheels'tan birini hediye edeceğim. Bu videonun çekildiği tarih itibariyle 600 aboneye ulaştık. Instagram'da 600 takipçiye ulaştık. Düzeltme yapalım. YouTube'da da 150 aboneyiz yanlış hatırlamıyorsam. Her ay bir kişiye basım jant hediye etmeyi düşünüyorum. Takip eden rastgele bir kişiye, koşulsuz şartsız. Belli sayılara ulaştıkça da büyük çekilişler yapmayı düşünüyorum. İlk çekilişimizde motosiklet vardı. Büyük ödül. Yine basım jant hediye ettik. Bunda Hot Wheels hediye ediyoruz. Belki başka bir gün başka bir büyük çekilişte güzel modeller hediye edebiliriz. Umarım hediye edecek pozisyonlara gelebilirim. Hani amacım birilerini mutlu etmek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüş, fikir önerilerinize açığım. Takipte kalın. Hoşça kalın.